Müyesser eylesin.
Amin.
Malum haliniz 32 farzı her birerlerimizin bilmesi şart. Çoluk çocuğumuzun bunu öğrenmesi şart. 32 farzı bilmeyenlerin şehadeti kabul edilmezdi eskiden mahkemelerde. 32 farzı bilmeyen gençlerin nikahı kıyılmazdı. Mühlet verilirdi bir hafta 15 gün. 32 farzı öğrensinler, ondan sonra nikah dualarını yapalım. Yahut zaruri bir hal varsa, o gün o işin yapılması icap ediyorsa, Hoca Efendi 32 farzı teker teker evlenecek gençlere söyler, onlar da Hoca Efendi'ye naklederler, bu tarz üzere nikahları kıyılırdı. Bu nedenle Cenab-ı Hak 7'den 70'e din bilgisine eğilmek, ilk önce elzem olanları öğrenmek ve mucibiyle amel etmek nasip etsin. Namazın da 32 farz içinde, malum guslün farzı 3, abdestin farzı 4, 7, İslam'ın şartı 5, 12, İmanın farzı 6, 18, namazın 12 farzı 30, teyemmümün 2 farzı da 32.